Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Prototype oynayacağız. Oyunu başlıyor. Çok güzel oyundur. İkinci oyunda tavsiye ederim. Bunu da tavsiye ederim. Ben ikinci oyunu bitirdim. Bunu tam bitirmek üzereyken bilgisayarıma format atmıştım. Şimdi yeni yükledim. Size oyunun bölümünü göstermeyeceğim. Sadece oyun nasıl oynanır, nasıl oynanır, oynama tuşları ve nasıl oyun olduğunu göstermek istiyorum. Bu kadar. Şimdi oyunumuz başladı arkadaşlar. Arkada canavar var. Onları öldürelim. Başlayacak. Başlayacağız nasıl oyun olduğunu göstereyim. Öldü. Arkadaşlar sağ tuşla tekme atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sol tuşla yumruk atıyoruz. Başka shift'e arkadaşlar, shift'e basarak koşuyoruz. Basılı tutuyoruz zaten. Space havadayken shift space shift yaparsanız uçar. Ve tab'da saldıracağınız kişi belirliyor. İster öyle saldırırsınız, istersen normal bir şekilde de saldırabilirsiniz. Sonra başka bu kadar arkadaşlar. Space'e basılı bırakırsanız uzun zıplar. Bir kere basarsanız kısa zıplar böyle. İkiye basarak şekil değiştirebiliyorsunuz. Mesela göstereyim, bu şekilde insan bulmamız lazım. İnsan dedim. Hayvan demedim, insan dedim. Allah Allah ya. İnsan diyoruz, hayvan çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bir insan bulmamız lazım. Heh, bulduk insanımızı. Sağ tuşa basıyoruz. E ile E'ye basıp bunu tutuyoruz. Sağ tuşa bastık. Gördüğünüz gibi şekil değiştirdik. Bir tane daha göstereyim. Şunları öldürmemiz lazım. Bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Şu karıyı yapalım. Gördüğünüz gibi şekline girdik. Şimdi sizlere silahları göstereyim. Mesela kılıç var. Ve bunları bölüm geçerek ve para kazanarak alıyorsunuz. Parayla alıyorsunuz. Yumruk var. Sol tuşla böyle. Sağ tuşla böyle. Böyle bu şekilde. Pençe var arkadaşlar. Tekrar pençe.
Pençemiz de böyle. Sonra kas gücü var. Normal yumruk ama sadece daha güçlü oluyor. Böyle. Öyle. Ondan sonra kırbaç var arkadaşlar. Bu şekil. Arkadaşlar bir de şekil değiştirmeyi göstermek istiyorsak şu tekerlek işareti var. Onda da koruma. Tabi bunu da satın alacaksınız parayla. Bunda da koruma var. Sonra bu var. Yani düşmanlarınızı gösteriyor. İnsanları, zombileri veya askerleri renkli gösterir. Bu da öyle. Kesin. İşte bu da koşarken korunuyor. Koşarken korunuyorsunuz. Arkadaşlar benden bu kadar bugünlük. Size de oyunun nasıl oynandığını göstermek istedim. Umarım indirip oynarsınız. İyi günler. Evet, çıkalım.